Mağaraya ilk olarak giren Hazreti Ebûbekir, yılan gibi zararlıların çıkmaması için üzerindeki örtüyü yırtarak delikleri kapatmış, Peygamberimizi çağırmıştı. Ancak son deliğe bez yetmediği için onu da çıplak ayağıyla kapatınca o delikten gelen bir yılan Hazreti Ebûbekir'in topuğunu ısırmıştı. Yorgun olan Allah'ın elçisi dostunun dizine başını uyuyarak kalınca acıdan dökülen gözyaşları Resulullah'ı uyandırdı. Allah'ın elçisi durumu öğrenince kendi tükürüğünü ilaç olarak ısırılan yere sürdü. Bir süre sonra ayağı tamamen iyileşti. Yine mağaranın giriş kısmına bir örümcek ağ örmüş, ayrıca iki güvercin de hemen yanı başında bir çalı üzerinde yuva yapmıştı. Ey Ebûbekir! İki kişinin üçüncüsü Allah olunca sen ne olacağını sanıyorsun? Bu tarz içerikleri beğendiysen abone olup bizi takip edebilirsin.